Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Ufak bir ara vermiştim. Geri döndüm ama şimdi. Hemen turnuvalara geri dönelim istedim. Çünkü 3 turnuva kaldı bu turnuvayla beraber. 3 turnuva kaldı işte, bunu saymazsak 2. O 2 turnuvayla direkt takım turnuvası yapabilirim. 2 takımdan oluşur. Her takım direkt şampiyon olan takımın ikisini de ligi alabilirim. Neyse, onu daha kararlaştırmadım ama bakacağım. Şimdi ilk kombolara geçelim. Race Fafnir, Sting, Ultimate Reboot Dash var. Burada da Winning Valkyrie, Taper, Destroy Dash var. Tur. Evet, Winning Valkyrie 1-0 önde. İkinci tur. Evet, durum 1-1. Kazanan üst turda. Evet, Winning Valkyrie üst turda olan ilk Beyblade oluyor. Evet, sıradaki rakipleri gösterelim. Birinci tur. Evet, 1-0. İkinci tur. Evet, Grand Dragon üst turda. Sıradaki rakipler. Birinci tur. Evet, kalkan çıktı. Evet, Pegasus 1-0 önde. İkinci tur. Sahayı düzeltelim biraz. Kim kazanacak? Kazanan Phoenix. Durum 1-1. Kazanan direkt üst turda.
Kalkan çıktı. Bakalım etki edecek mi kalkan? Evet, kalkan etki etmedi ve Pegasus üst turda olan bir diğer Beyblade. Hemen Phoenix'i çekelim. Evet, sıradaki rakipler şöyle göstereyim. Birinci tur. 1-0. İkinci tur. Bakalım Spriggan Requiem bir puan daha alırsa zaten direkt kazanıyor. Şöyle kamerayı bir ayarlayalım. Orpheus kombosuna veda mı edeceğiz bu maç? Ve kazanan berabere. Üçüncü tur. Durum 1-1. Kazanan üst turda. Evet, gene sıkıcı bir maç. Evet, kazanan Spriggan Requiem oluyor. Üst tura çıkan bir diğer Beyblade. Orpheus kombosuna da veda ediyoruz burada. Sıradaki rakipler, evet, bir Orpheus kombosu da var. Bu farklı tabi. Bir de Cho-Z Spriggan var. Cho-Z Spriggan da sol moda dönüyor. Yani Orpheus'lara Spriggan komboları denk geldi. Evet, 1-0 Orpheus önde. Bakalım. İkinci tur. Ve evet, Orpheus kombosu üst tura çıkıyor. Yani açıkçası en güvendiğim kombolardan biri buydu. Yani kesin kazanır diyordum ama işte şanssızlık oluyor bazen. Bu Beyblade elendi. Sıradaki rakipleri gösteriyorum. Birinci tur.
Evet, ben ağır çekimde de göstereceğim. Geist Fafnir 1-0 önde. İkinci tur. Yani Geist Fafnir için kolay bir galibiyet gelecek. Tabi her an her şey olabilir. Onu da hesaba katmak lazım. Ve Geist Fafnir üst tura çıkıyor. Sıradaki rakipleri gösteriyorum. Birinci tur. Yani Prime Apocalypse ilk vuruşlarında atamazsa ya da patlatamazsa direkt yenilecek bir combo. Tabi belli olmaz. Ama şu anda Dragon kazanacak gibi. Diyecektim, Apocalypse kazandı. Valla değişik. Evet, Ace Dragon'un sahibi duruma göre Rock Dragon'u kullanmamı istemişti. Şu anda Rock Dragon kullanılıyor. Evet, Prime Apocalypse üst turda. Evet, sıradaki rakipler. Bakalım neler olacak. Birinci tur. Yine sıkıcı bir kapışma geçebilir. Genesis merkeze aldı. Archer Hercules de merkezi geri almaya çalışacaktır. Ve kazanan Hercules 1-0 önde. Hemen ikinci maçı yapalım. Tabii Archer Hercules staminasını konuşturuyor. Bu maçı da alacaktır gibime geliyor. Yani Genesis kombosunu yapan kişinin mantığı gayet iyiydi. Biz özelde konuştuk falan ama yani karşısına Archer Hercules gibi bir rakip gelince kazanmak zor oluyor ve Archer Hercules kazanmış oldu. Evet, şimdi gözüm kapalı rastgele seçim yapıyorum.
Evet, kalan bu ikisi var. Evet, ilk karşılaşma. Yani sonuç belli zaten. Evet, ikinci tur. Yani Archer Hercules tekrardan kazanmış oluyor. Sıradaki rakipler. Birinci tur. Evet, bakalım. Sonucunu merak ediyorum. Evet, 1-0 Pegasus önde. İkinci tur. Evet, sanırım Prime Apocalypse'e veda ediyoruz. Evet, Pegasus üst tura çıkan bir diğer Beyblade. Şimdi sıradaki rakipler şöyle göstereyim. Birinci tur. Bakalım sonuçlar yakın gelebilir. Grand Dragon ağır olmuş ama. Yani fazla hareket edemiyor. Ama altında da Destroy Driver var. Evet, dediğim gibi 1-0 Grand Dragon önde. İkinci tur.
Evet, sanırım Geist Fafnir burada eğlenecek. Önceki turda olduğu gibi hız çalamayacak gibi. Ama beni şaşırtabilir. Umarım ki şaşırtır. Ve sonuç Grand Dragon üst turda. Geist Fafnir'e de veda ediyoruz böyle. Sıradaki kapışma. Yani gene bir Orpheus kombosu. Spriggan'lara karşı herhalde böyle bir kader mi diyeyim artık, ne diyeyim. Böyle bir şey var. Birinci tur. Yani gene sıkıcı savaşlar izlemek zorunda kalıyoruz. Ama belki bir değişiklik olur. Patlar Requiem falan. Çünkü Bearing Driver'ın yayları o kadar da iyi değil. Evet, Spriggan Requiem 1-0 önde. İkinci tur. Evet, bakalım Requiem tekrardan kazanabilecek mi? Kazanan Spriggan Requiem artık yarı finallerde oluyor. Kalan Beyblade'ler bunlar. Rastgele karıştırıyorum. Evet, bu ikisi kaldı. Bunlarla başlayalım. Birinci tur. Grand Dragon'dan güzel bir saldırı geldi. Bakalım sonuç ne olacak? Archer Hercules alacakmış gibime geliyor. Evet, Archer Hercules 1-0 önde. Hemen ikinci tur. Hercules kazanırsa direkt üst turda. Daha üst tur dediğim finalde yani. Ama durum 1-1 oldu. Kim kazanırsa finalde.
Bakalım, ben de merakla izliyorum şu anda. Kazanan Archer Hercules, finalde olan ilk Beyblade. Şimdi sıradaki Beyblade'ler bunlar. Birinci tur. Evet, Pegasus patlatamayacak gibi. Ama hiç belli olmaz. Sonuçta altındaki driver'da Unite. Bir anda counter yapabiliyor. Ama bu maçı kaybeder. Stamina'ya kaldı çünkü. Evet, dediğim gibi Spriggan Requiem 1-0 önde. İkinci tur. Evet, durum 1-1. Kazanan finalde. Evet, Pegasus finalde. Evet, şu anda finallerdeyiz. Finale kalan iki Beyblade. Birinci tur. Evet, 1-0 Pegasus önde. İkinci tur. Evet, durum 2-0. Üçüncü tur. Bakalım Archer Hercules buradan çevirebilecek mi? Evet, Hercules 2-1 yaptı durumu. Şimdi diğer maçtayız. Evet, durum 2-2. Vay, güzel maçlar izliyoruz. Şu anda kazanan şampiyon.
Ve evet, Heaven Pegasus şampiyon oluyor. Şampiyonlar turnuvasına giden bir diğer katılımcının kombosu olan Heaven Pegasus Wheel Unite Dash. Valla bu kadar ilerleyeceğini düşünmüyordum bu kombonun, açık konuşacağım. Archer Hercules kazanır veya Spriggan Requiem demişim. Çoğu Spriggan kazanır demiştim ama Pegasus kazandı. Pegasus'u da ufak bir sahaya atıp kapanışı yapalım. Şimdi son iki turnuva kaldı. İki turnuvayı ya birleştireceğim, takım turnuvasına çevireceğim ya da gene iki tane ayrı ayrı yapacağım. Daha tam karar vermedim ama Instagram'dan falan bir oylama açarım artık. Kim ne seçerse, çoğunluk ne derse o olacak. Bugünlük bu kadar. Böyle Instagram'da duyuruyorum bunları. Katılımları oradan alıyorum. Direkt oraya yazın. YouTube'a pek bakamıyorum. YouTube yorumlarını gene görüyorum ama geç olmuş oluyor. O yüzden en sağlıklısı sizin gelip Instagram'a yazmanız. Neyse, bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler.